Selamun Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Fıkıh 4 dersimizin 15. haftası, yani son haftasıyla karşınızdayız. Şimdiye kadar fıkıh 1, 2, 3'ü, 4'ü beraber işledik. İnşallah fıkıh 4 ile fıkıh 4'ün bu son dersiyle artık nihayete ermiş olacağız. Finali yapmış olacağız. İnşallah gereken verimi elde ettiniz. İnşallah biz verimli olabildik. İnşallah hep beraber bundan hasıl olacak dünyevi ve uhrevi sevaplara, faydalara erişebildik. İnşallah ben elimden gelen gayreti göstermişimdir. Siz de öğrenmek için gereken gayreti göstermişsinizdir. Yani sonuç itibariyle 4 fıkı beraber işledik. Hasbelkader eksiklerimiz olabilir, sürçülisanımız olabilir. Yanlış şeyler vermiş olabiliriz. Yani bile bile tabii ki kimse yanlış vermek, bilgi vermek istemez. Bu bir vebaldir. Ama insanız, beşeriz. Bazen irademizin dışında, bazen bilgimizin haricinde yanlış cümleler, yanlış ifadeler sarf etmiş olabiliriz. Yani şunu net diyebilirim. Elimden geleni yaptım. Elimden gelen gayreti sarf ettim. En güzel şekilde öğretmeye, aktarmaya bildiklerimi çabaladım. Ama takdir edersin ki insan ancak kendisinden olanı, kendisinin sahip olduğu şeyi karşıdakine aktarabilir. Yani biz malik olmadığımız, sahip olamadığımız şeyi elbette başkasına aktaramayız. Ben kendimde olanı, bende bulunanı cömert bir şekilde aktardım. Yani ne gerekiyorsa yapmaya çalıştım. Allah buna şahittir. Evet. Şimdi o zaman dersimize geçeriz. Bu genel girizgahtan sonra Devletler hukuku, milletler arası ilişkiler, devletler hukukuna geçti. Yani geçen hafta vergi hukukunu bitirdik. Pardon, vergi hukukundan sonra bir ünite devletler hukuku, devletler hukukunun ikinci dersine geçtik. Devletler hukukunu bitiremiyoruz. Yani ünite biraz uzun aslında. İki ders daha yapmamız gerekir ama olmadı, yetişmedi bir şekilde. Siz oradan orayı kendiniz halledersiniz. Çok fazla şeyler yok. Oraları okuyup da çok rahat bir şekilde anlayacağınız hususlar. Yani devletler hukuku çok da ayrıntıyı gerektiren, çok derin düşünmeyi gerektiren bir ünite değil. Devletler arası ilişkiler, dostane ilişkileri göreceğiz. Antlaşma yapmak dostane ilişkilerin bir alt maddesi. Yine dostane ilişkilerin bir alt maddesi diplomatik ilişkileri işlemeye çalışacağız. Düşmanca ilişkiler var. O yetişmeyecek. Yani onu siz kendiniz çalışacaksınız. İslam devletler hukuku devletler ve toplum arası ilişkilerin hemen her boyutunu ilgilendiren konularda geniş bir muhtevaya sahiptir. Buna göre barış, diplomatik ilişkiler, uluslararası ticaret, savaş, kanunlar ihtilafı, yabancılar hukuku gibi konularda fıkıh kitaplarında biz gereken bilgileri bulabiliriz. Yani en az o dönemi ilgilendiren konularda bu konularla ilgili geniş bilgilere sahip olabiliriz. Özellikle Siyer dediğimiz kitabı Siyer başlıklarında devletler hukukunu ilgilendiren çok önemli bilgilere sahibiz. Devletler arası ilişkiler arkadaşlar dostane ve hasmane olmak üzere iki başlık altında ele alınır. Dostane zaten bildiğiniz barış dönemindeki ilişkiler, hasmane de savaş dönemindeki ilişkiler şeklinde ele alınır. Yani devlette zaten günümüzde de biliyor. Yani biz bir devlette ya düşmanız ya dostluk ilişkiler vardır. Biz bütün ilgisiz kaldığımız, yani uzak olması hasebiyle vardır ama genel itibariyle eğer aynı muhitte bulunuyorsak, benzer coğrafya paylaşıyorsak o zaman onlarla ya dost ya hasmane ilişkiler içinde olacağız. Dostane barışçıl ilişkiye baktığımız zaman fakihlerin Kur'an-ı Kerim ve Resul-i Ekrem sünnetin yanında Hulefai Raşidin dönemi uygulama esas alanına geliştirdiği siyer teorisi dedik. Kitabı Siyer, bu bildiğimiz İslam tarihindeki siyer değil. Yani fıkıh kitaplarında siyer deyince bu konular ele alınır. Dünya barışı diye ifade edilebilecek şekilde bütün insanların ortak değerlerini, haklarını gözetip aralarında adaleti temin ederek Müslüman toplumun güvenliğini sağlamak prensibi üzerine kurulmuştur. Bu teoriye göre Müslümanlar uluslararası ilişkileri takip edeceği yöntemin asıl hedefi yeryüzünde barış ve huzurun sağlanması olmalıdır. Böyle olunca insanların ayrı milletler, toplumlar ve devletler halinde varlığını sürdürmesini öngören ve insanların ortak çıkarları için dayanışma ve dünya beraberce yaşanır hale getirme amacını güden fıtrat kurallarının da hikmeti gerçekleşmiş olacaktır. Tabi Devlette hukukunda esas olan barışçıl, dostane ilişkilerdir. Yani bir İslam devletin temel hedefi sağa sola saldırmak değil. Yani onu bir defa net bir şekilde ortaya koymamız lazım. Yani biz usul şu, onlar bize saldırmadıkça İslam'ın, Müslümanların güvenliğini, Darul İslam'ın menfaatlerini, maslahatını, sınırlarını tehdit altına almadıkça İslam ülkesinin başka bir devlete durup dururken özellikle maddi nedenlerden ötürü saldırması meşru değildir. Bakın yani bunun bir defa Kur'an'ın, hadisin ruhuna aykırıdır. Bu açıdan Müslümanların temel hedefi büyük imparatorluklar, devlette yani kılıçla da olsa hüküm altına alıp efendim böyle bir şey hedef yok. Yani bu İslam bütün dünyaya gelmiştir. Yani biz bütün Müslümanların temel hedefi kendini öldürmeye gelenlerden bir de yaşatmak. Sürekli yani insanları kılıçla, şunla bununla efendim tabi yeri geldiği zaman cihat olacak. Elbette saldırı olduğu zaman, tehdit olduğu zaman, din söz konusu olduğu zaman tabii ki cihat emri gelecek. Ama bir tarafta şunu iyi bilmemiz lazım. Yani Müslümanlar kırıp dökmeye gelmedi bu dünya. Bizim temel bir hedefimiz vardır. Bu dini olduğu gibi insanlara aktarmak. Yani biz sırtımızda yumurta küfesi taşıyoruz. Yani böyle kalkıp da diğer insanlar gibi toprak hırsı, efendim bir takım maddi hırslarla ya da kuru bir hakimiyet, kupkuru bir hakimiyet, böyle bir şey yok. Yani biz bütün dünyayı bir İslam tasavvuru olarak görüyoruz. Mümkün mertebe dostane ilişkilerle İslam'ın güzelliğini yaymamız lazım. Yani temel hedefimiz bu. İslam ismi de barış, esenlik dinidir. Bazıları diyor ki İslam'ın devlet hukuku temel esasında savaş vardır, saldırı vardır. Efendim cihatı çok farklı şekilde yanlış yorumlayanlar vardır. Böyle bir şey yok. Yani cihat demek gelişi güzel, raconu olmayan bir savaş durumu değildir. Bunu iyice belirlememiz lazım. Dostane barış ilişkileri burada esastır. Fıtrat kanunu dediğim bütün toplumların, bütün milletlerin ayrı da olsa onların bir barış, bir huzur içinde temel ülküleri, temel gayelerini gerçekleştirme hedefi. Ayetler esas olduğunu gösteriyor. Biz bunu demiyoruz. Yani kendimizden zaam etmiyoruz. Kendimizden uydurmuyoruz. Artık onlar sizi bırakıp çekilir de sizinle savaşmazlar ve barış teklif ederlerse Allah onlara saldırmanıza izin vermez. Şunu bilmemiz lazım. En kötü barış savaştan iyidir.
Yani küçük bir barış umudu bile çok önemlidir. Bir insan canı çok çok önemli. Yani dün bir roman okuyordum. Cengiz Han'a Küsen Bulut, Cengiz Aytmatov'un. Çok önemli bir roman. Yani orada Cengiz Han Batı'yı fethetmeye gidiyor ama haksız bir şekilde iki insanın kanına giriyor. Ve bulut onu, bu da muhtemel Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gölgeleyen buluttan esinlenerek yazılmış bir şey. Ne yapıyor? Ona küsüyor yani. Orada okuduğun zaman yani insan ürperiyor. Gerçekten bir insanı öldüren bütün insanı öldürmüş gibi o mantığı orada çok rahat bir şekilde seziniyorsun. Yani bir Müslümanın İslam'ın temel hedefi yaşatmak. Yani bir insanın gerçekten Allah'ın sanatı. Mümkün mertebe biz evet elbette dinin temel ilkelerine taviz vermeyeceğiz. O ayrı. Ama mümkün mertebe ne yapacağız? Bu dini güzellikle, barışla, esenlikle anlatmaya çalışacağız. Psikolojide bir kural var. Karşı tarafı silahsızlandırmak. Muhatabı silahlandırmak. Muhataba silah edinebilecek gerekçeler vermememiz lazım. Bunu yapmamız lazım. Yani biz onların bizim üzerimize saldırmasını gerektirecek açıklar, gerekçeler vermememiz lazım. Dört dörtlük olmamız lazım. Yani bu noktada insanları o yönümüzle öncelikle fethetmemiz lazım. Yoksa sen o tarafı fethetmekten sonra istediğin kadar git insanları zorla, kılıçla, baskı altına al. En fazla İslam, Müslüman çoğaltmazsın, en fazla münafık. Yani içinde kin güden ama dışında Müslüman gibi görünen bir kitle elde etmiş oluyorsun. Dolayısıyla öncelikle insanları İslam'ın o güzelliğiyle fethetmek lazım. Aksi takdirde kılıçla fethetmenin burada çok fazla bir anlamı yok. Bu yüzden biz İslam olarak bildirdik ki bir cana kıymaya ve yeryüzüne bozgun çıkarmaya karşı olmaksızın kim bir insan öldürürse bütün insanı öldürmüş gibi olur. Kim de bir hayat kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Evet, Müslümanlar bozgunculuk yapamaz. Yani eğer siz bir devlette barış, dostane ilişkiler içindeyseniz siz gelişi güzel oraya saldıramazsınız. Bu haramdır. Bunu gerçi Müslüman ülkeler bunu şu an uyguluyor. Yani en son Azerbaycan Ermenistan Savaşı'na gördük. Önce onlar saldırdı. Sonra Azerbaycan saldırdı. Olması gereken buydu. Peşinden Filistin, İsrail, önce İsrail saldırdı, sonra Filistinler şey yapmaya başladı. Tabii ki orada onlar saldırdığı zaman bizim elimizde ağırlığı toplamayacağız. Biz de gerektiği yerde Kur'an-ı Kerim emridir. Yani at besleyin diyor. Remi, atıcılık. Remi yani o dönemde ok atıyor. Şimdi füze atıyorsun. Değişen mantık değişmiyor. Biz de buna karşı hazırlıklarını yapacağız. Ama dediğim gibi asıl hedefimiz bu değil. Bunlar tabii ki olacak ama asıl hedefimiz bu dini yaymak. Bu dini güzel bir şekilde insana anlatmak.
Eğer onlar barışa yönelirlerse sen de barıştan yana ol ve Allah'a güven. Bak net. Yani onlar da düşmanı kastediyor. Onlar barış gelirse sen de barıştan yana olman lazım. Dünyada zaten yeter kadar çatışma var. Yani şu ana kadar savaş, bazı durumlar evet gerekli oluyor. Ama bazen dönüp bakıyorsun dünya tarihine. Yani bu savaş niye yapıldı? Ne oldu? Eline ne geçti? Çözemiyorsun. Yani bir anlam veremiyorsun. Sonra diyorsun yani bu olay acaba savaş olmadığında çözülebilir miydi? Gerçekten yani bu anlamda o kadar gereksiz. Tamamen bazılarının kendi ideolojilerini yayma, kendi egolarını, kendi yani bir yerle hakim olma, egoların tatminin sonucunda binlerce, milyonlarca insan katledilmesinden başka işe yaramamıştır. Biz en küçük bir barış umudunu, ümidini, fırsatını değerlendirmemiz gerekiyor. İçlerinde haksızlık yapanlar hariç ehli kitapla güzel şekilde mücadele edin. Allah din konusunda sizinle savaşmayı ve sizi yurtlarınıza çıkarmayanla ilişki içinde olmanızı ve onlara adaletli davranmanızı yasaktır. Bak çok önemli. Yani savaşmayın sizinle din konusunda. Yurtlarınıza çıkarmıyorlarsa onlarla barış içinde yaşayacağız. Allah yalnızca din hakkında sizinle savaşmış, sizi yurtlarınıza çıkarmış ve çıkarılmanıza yardım etmiş kimselerle dostluk kurmanızı yasaklar. Kim onlarla dost olursa işte bunlar kendilerine yazık etmişlerdir. Yani burada net bir tavır var. Evet mesela Filistin olayı. Biz ne yaptık? Orada bir hata yaptık. Onlar yurtlarından çıkardılar bizi. Biz ne yaptık? Onlar aslında dinimizle bize, din konusunda bize savaşmışlar. Ama maalesef bazı Müslüman ülkeler orada kurulan devleti kabul etti ve onlara dostluk ilişkilerini geliştirdi. Bu çok yanlış bir tutum. Yani bunun uhrevi boyutu gerçekten ağır olacak. Bir defa bu ayette, şu an okuduğumuz ayette aykırı bir tutum. Evet, hadislere baktığımız zaman düşmanla savaşmayı temenni etmeyin, karşılaşmayı. Allah'tan afiyet dileyin. Düşmanla karşılaşınca da sabredin. Evet, bilin ki cennet kılıçların gölgesi altında biz evet savaşmaya savaş isteyen, kan isteyen, kanın dökülmesini isteyen, şiddet isteyen, vurmak, kırmak, dökmek, yıkmak isteyen bir kesim millet değiliz. Ama yani bu şekilde de eğer bize bu şekilde bir şey varsa, yani bizi koyun gibi gütmeye geldikleri zaman elbette onlara da gereken cevabı vereceğiz. Yani Filistin mesela Kudüs'ün fethinde daha fethedilmeden Bizanslar bir komutan, bir elçi gönderiyorlar. Salahaddin Eyyubi'ye git bak onların durumu ne halde, ne durumdalar, yani niyetlerini, tavırlarını, tutumlarını bir öğren de gel. Elçi dönüp geliyor. Şöyle diyor, diyor ki biz diyor kaçın diyor.
Biz diyor yaşamayı arzuladığımız kadar onlar ölmeyi arzuluyor. Evet, yani biz 5 dakika 10 dakika yaşamak için 10 takla atan bir millet değiliz. Yani bu dünyadaki yaşamında bir gün biteceğini, arizi olduğunu, her an bitebileceğini farkındayız. Yani kalkıp da bu pamuk ipliğiyle bağlanan şu hayata da sırtımızı vermiş değiliz. Yani Yahudilerdeki gibi hayata da prestij etmiyoruz. Yani sürekli öyle yaşama umudumuz, yaşamaya yani takmıyoruz. Bu hayatta öyle bir şeyimiz yok. Bugün varız, yarın yokuz düşüncesiyle yaşıyoruz. Dolayısıyla yani ölümden de bu noktada pervamız yok. Yeri geldiği zaman da ortaya koyarız. Ama dediğim gibi asıl hedefimiz öldürmek, ölmek değil, yaşamak ve yaşatmak. Temel hedefimiz bu. Ama diğer taraftan da yani yeri geldiği zaman da pekala çıkıp da savaşırız. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Bu da önemli. Savaşın kendilerini eritip tükettiği şu Kureyş'e yazık. Evet, gerçekten de baktığımız zaman tarihte Medine'de yıllarca savaşmışlar. Yani savaş tüketmiş, kaybetmiş. Belki uğruna savaştıkları şey kadar, maddi olarak diyorum, uğruna savaştıkları şey kadar savaşları aslında kaybetmişler. Savaşın böyle bir mantalitesi var. Böyle değişik bir mantığı var. Yani uğruna savaştığın o maddi şey için, diyelim 100.000 TL için savaşıyorsun. Bir bakıyorsun adam savaşa 200.000 TL harcamış. Bunun farkında değil. Savaş bu anlamda kayıptır. Savaşta bir hayır yoktur. O sadece daha önce kazandıklarını yiyip bitirir. Benimle diğer Arapların arasına girmese ne olur sanki? Eğer onlar bana üstün gelirlerse istediklerine nail olurlar. Ama Allah beni onlara galip getirirse hep birlikte İslam'a boyun eğerler. Güçlü olsalar bile daha nereye kadar böyle savaşıp duracaklar. Yani bu bir serzeniştir. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın evet savaşa gitmiştir, savaştan kaçınmamıştır, tedbirlerini almıştır. Ama beri tarafta savaşın o mantığını, o korkunç mantığını, o kör mantığını da bu ifadelerle ortaya koymuştur. Yani savaşın, yani iyi bir savaş yoktur. Bak, iyi, güzel nedenlerden dolayı yapılan savaş vardır. Eyvallah. Güzel bir gaye uğruna yapılan savaş vardır. Ama hiçbir savaş sonuçta itibariyle aslında iyi değildir. Yani sonuç itibariyle onda ezilenler, dökülenler, kırılanlar olacak. Darül İslam'a Müslümanlara bir saldırı olmadığı sürece barış olacaktır. Barışı temin için diplomatik ilişkiler kurmak, anlaşmaları imzalamak bu açıdan meşru görülmüştür.
Antlaşma imzalamak dostane ilişkinin temel mantığı bu. Antlaşma imzalamak, devlete hukukuna uygun biçimde hak ve yükümlülükler doğuran, bunları değiştiren ya da sona erdiren irade beyanlarının uyuşmasına bir antlaşma diyoruz. İslam hukukunda ahd, muade, sulh, musalaha, hüdne, muhadene, silme, müsaleme, muvade, misak, eman, zimmet terimlerle barış antlaşması imza, yani bu antlaşma bu kavramlarla ifade edilir. Meşruiyet, yani bir Müslüman devlet başka bir devletle antlaşma imzaladığı zaman acaba bu yaptığım antlaşma doğru mu, ben doğru mu yapıyorum diye bir tereddüte düşerse meşru mudur yaptığım antlaşma, değil midir? Şimdi orada ona bakıyoruz. Allah katında canların en kötüsü inkar eden ve bir daha da imana gelmeyenlerdir. Kendilerine antlaşma yapıldığı halde her defasında anlatır korkmadı yaptıkları antlaşmayı bozanlardır. Burada bu antlaşmayı yapmamız gerektiğini, yapabilirsek yapalım ve uymamız gerektiğini çok net bir şekilde belirten bir ayet. Ancak kendilerine antlaşma yaptığınız müşriklerden bilahare yükümlülüklerini eksiksiz yere getiren ve sizin aleyhinize kimse arka çıkmayan müstesna ona verdiğiniz sözü süresi doluncaya kadar riayet ediniz. Bak önemli. Allah hırsızlıktan sakınanı sever. Bu ayetin zımnında şu anlaşılıyor. Bir, müşriklerle anlaşma yapabiliriz, yapabiliyoruz. İki, yaptığımız zaman antlaşmanın süresine, şartlarına riayet etmemiz lazım. Bu da uhrevi bir sorumluluk. Yani Müslüman yaptığı antlaşmalara aile hukukunda olsun, borçlu hukukunda olsun, eşya hukukunda olsun, devlette hukukunda her türlü antlaşma Müslüman kişiye uymak zorunda. Genel kanaate göre yaptığı antlaşmalar meşru ve bağlayıcıdır. Evet demişim. Ev Arapçada ya da demektir ve bağlayıcıdır. Nitekim bize Hazreti Peygamber de çevre ülkelerle ve kavimlerle antlaşma yapmıştır. Bazıları kılıç ayetiyle bu hükmün neshedildiğini iddia etmiştir. Bu işte bazıları bu böyle. Yani diyor ki bu hükümler neshedilmiştir. Ne yapalım? Savaş, barış yapmayalım. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam biliyorsun Medine Site Devleti hukuk tarihinin ilk yazılı metni. Oradan Yahudiler, oradaki Hristiyanlar, Yahudilerle antlaşma yapıyor. Müslümanların maslahatın gerektiği yerde antlaşma yapılabilir. Hatta zararı giderecek ve açık bir yararı temin edecekse önce Müslüman antlaşma teklif eder. Fakat zaruret yoksa ve Müslümanın yararı görülmüyorsa antlaşma yapmak caiz değildir. Peygamber Aleyhisselam Hudeybiye'yi hatırlayın. Yapmış. Yani ilk başta Müslümanların aleyhine görülse bile en küçük bir yarar ileride de olsa varsa onu görüp antlaşma imzalamak lazım. Antlaşma çeşitli ateşkes nitelikli antlaşma, bir savaşı ya da bir çatışmayı sona erdiren antlaşmalar. Burada silmi, müsaleme.
Silm, müsaleme, sulh, musalaha, hüden, muhadene, muvade, ada gibi pek çok isim bunlarla anılır. Daha çok mevcut savaşa son vermek üzere belli şartlarla ve belli süreyle yapılır. Fakirlere göre karşı tarafa böyle bir antlaşma yapılıp yapılmamasında belirleyici olan husus Müslümanların maslahatı varsa yapılır. Barış antlaşması, ateşkes antlaşması. Ona yararı barış antlaşması imzalamayı gerektiriyorsa bu yapılır. Hatta etkili bir zararı giderecek veya açık bir yarar temin edecekse öncelikle Müslümanların bu antlaşmayı teklifte bulunması lazım. Hanefilere göre tazminat mali bir sorumluluk gerektiriyorsa da Müslümanlar bunu yapabilir. Şafilere göre en fazla 10 gündür süresi. Ne kadar süre? Bu süresi olmaz. Bu konuda mütabakat var. Şafilere göre en fazla 10 gün. Ve buna diyor uzatılabilir. Bu 10 gün süre bittikten sonra tekrar antlaşma uzatılabilir. Hanefilere göre maslahata göre süre belirlenebilir. İkincisi Barış Sulh Antlaşması ismi üzerinde. Daha çok zimmet ve ahit diye anılır ve ancak İslam hakimiyetin benimsenmesi ve cizye ödenmesi halinde kabul edilir. Kendilerine bu tür bir antlaşma yapılan kimseler ehli zimmet veya ehli ahd. Ülkelerde ehli darul zimme, darul ahd, darul sulh daha önce geçmişti denir. Müslüman böyle bir antlaşma teklifi kabul etmeleri zorunlu olup karşı taraf şartları ihlal etmedikçe antlaşmayı bozmak caiz değildir. Bakın önemli. Böyle bir teklif varsa kabul etmek zorunda. Yani ben bunu reddediyorum, savaşa devam edeyim diyemezsin. Evet. Hanefilerden Kasani, eğer onlar barışa yönelirlerse sen de barıştan yana ol ve Allah'ın ayetinin mutlak ifadesi dikkate alındığında Müslümanların gerektiğinde tazminat ödeyerek ve belli bir sorumluluk altına girerek anlaşma yapmanın caiz olduğunu, bak bu da önemli, tazminat ödeyerek mali bir sorumluluk varsa da eğer gerekiyorsa, maslahat varsa, ülke komple yıkılacaksa, yok olacaksa o zaman tazminat vererek de vergi vererek de bu yapılabilir. Caizdir diyor. Görünüşte Müslümanların aleyhine olan ve taviz için antlaşmaların geçerli dinin için canını, canın içinde malını gözden çıkar hadisine dayanarak Şeyban tarafından meşru sayılmıştır. Buna karşı İslam toplumu için bir zaruret olmadıkça veya bir yarar sağlaması beklentisi yoksa antlaşma akdetmek caiz görülmemiştir. Demek o ki barış antlaşması teklif edilirse Müslümanı kabul etmek zorunda. Bir. İkincisi, eğer maslahat gerektiriyorsa, Müslümanın komple yok olma durumu varsa o zaman gerekirse tazminat ödeyerek mali bir yükümlülük altına girerek de antlaşma karşı tarafa barış antlaşması teklif edilebilir. Yani bu nokta şunu anlıyoruz. En küçük bir barış antlaşması, barış ümidi varsa Müslümanlar bunu değerlendirmek zorunda.
Barış Sözleşmesi'nin özüne ters düşen, İslam ülkelerle bağdaşmayan ve uluslararası toplum tarafından benimsenen bir örf haline gelmediği için fasıl sayılan şartların antlaşma yapılması doğru bulunmamıştır. Fakat konjonktür, siyasal durum ve uzun vadeli kazançlar söz konusu ise Hz. Peygamber imzaladığı Hudeybiye Antlaşması örneği dikkate alınarak Müslüman temsilcileri için gerektiğinde ilk başta Müslümanın aleyhine gibi görünen şartları bile kabul etmek hususunda geniş bir hareket alanı bulunduğu söylenebilir. Yani ileride kaz temin etme imkanı varsa tavuğu feda edeceksiniz. O anda. Hudeybiye bunun örneğiydi. Hudeybiye ilk bakışta gördüğünüz zaman Müslüman aleyhine görünüyordu. Hatta bazıları ne yaptın, sen niye imzaladın şeklinde Hazreti Ömer mesela aklıma geliyor. Feveran etti, sitem etti. Ama sonuç itibariyle bu antlaşma onlara ayak bağı oldu. Antlaşmayı bozdular ve hukuki zeminlerini kendileri uydular. Yani artık antlaşmayı bozan taraf bir suçluluk psikolojisi altına giriyor ve suçluluk psikolojisi altına giren olduğu için de savaşma kabiliyetin bir anlamda yok oluyor. Yani antlaşma yapmanın ve ona bağlı kalmanın böyle bir güzel yönü var. Yani siz kendinize bir meşrutiyet sağlıyorsunuz. Antlaşma yaptığınız zaman karşı taraf sizin varlığınızı kabul etmiş oluyor. Bu anlaşma sizi kale almış oluyor. Bu güzel bir şey. Geldik diplomatik ilişkiler. Diplomatik, hukuki ve idari önem taşıyan belge ve resmi kayıtlar bilimi fıkıh kitaplarında sifaret, risalet kelimeleri ifade edilmiştir. Hazreti Peygamber bizzat gerek devlet dışı gerekse tebliğ için sağa sola çeşitli ülkelere elçiler göndermiş. Mesela Bizans'a gönderdiğini biliyoruz. Günümüzde elimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birçok diplomatik mektuplar var. Hamidullah'ın bununla ilgili bir kitabı var. Onu tavsiye ederiz. Yani orada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir yöntem uygulamış, tebliğ için nasıl mektuplar göndermiş onu görüyoruz. Diplomatın dokunulmazlığı var. Onların statüsü eman antlaşmasına dayanır. Kendisine eman verilen kişiye müstemen denir. İmtiyazlar nelerdir? Kişi dokunulmazlığı var bunların diplomatlar. Bunlar dokunulmaz. Yani kişi ne kadar ters bir şey de söylese, çünkü o elçidir. Elçiye zeval olmaz. Tabii bu kişinin casusluk yapmaması lazım. Yani diploması diplomat gibi hareket edecek. Kalkıp da içinde bulunduğu ülkenin menfaatlerine aykırı hareket etmemesi lazım. Casusluk gibi gizli faaliyetlerin içine girmemesi lazım. Diplomatik binaların dokunulmazlığı vardır. Bunlar saldırılmaz. Haberleşme serbestliği vardır. Yani bunların haberleşmesinin önüne geçilmez. Evet arkadaşlar, dersi burada bitiriyorum.
Derste devlet hukukunun devlet arası ilişkiler kısmını gördük, dostane ilişkileri gördük, antlaşma yaptık, diplomatik ilişkileri gördük. Yani burada iki konumuz vardı. Yani aslında iki ünite daha işleyebilirdik iki ders. Ama yetmedi. Bir hasmane ilişkiler bu kısmı vardı. Bir de insan hakları, insanın temel hakları nelerdir? Oralar işleyebilirdik. Bu kadar oldu. Oralardan sorumlusunuz. Çalışın. Soruları hazırlamaya başladım. Evet. Dersi burada sona erdiriyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.